Sizlere derleyip bir kendi görüşüne oluşan video yayını olmasını diliyorum şimdiden. Ve kendimi de buradan açtıktan sonra canlı yayın bu arada videoma da başlamış oluyorum. Şimdi arkadaşlar burada en önemli konulardan bir tanesi, bakın öncelikle bizler patronlara maalesef yaranamıyoruz mu diyeyim, yani bir şekilde başarılı oluyorsunuz. Yani böyle çok holding gibi bir iş yeri olarak görmeyelim şu anda ama örnek vereceğim. Şu anda günümüzde herkes hemen hemen işte mağaza çalışanı, personeli ya da yani satışla ilgileniyor ya da işte beyaz yakalı gibi bir işte iş profil diyelim ama ilk etapta bu işçi sınıfıyla alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Burada ben de özellikle zamanında çok fazla başarılı olduğum dönemlerde maalesef üzülerek söylüyorum, patronlarımın hiçbiri ne sahip çıktı, hani elimizden tuttu, ne de yaptığımız işleri tam anlamıyla, yani ilk senesinde diyelim ki her şey güzel, evet övgüler böyle şahane. İkinci yılında daha da güzel başarı elde ettiğimiz zaman daha da kötü bir davranış sezinleniyoruz ya, mesela seziyoruz ya. Üçüncü yılda da yine bakıyoruz, yani işler artık böyle tam tersine dönüyor ve zaman içerisinde de kopma noktasında geliyor ve artık insanlar ayrılıyor. Zaten en büyük sorunlardan bir tanesi de hak ettiğimiz paranın karşılığını alamamak. Herkesin şu andaki şikayeti bu. Ben şu işi yapıyorum, şu kadar fayda sağlıyorum fakat bunun karşılığını alamıyorum. Ben bunu yıllarca söyledim. Yıllarca. Ve gördüm ki hangi iş yerine gidersem gideyim, kurumsalı olmayanı, hangi patron ya da işte genel müdür, işte CEO, bölge müdürü, mağaza müdürü, yani herkeste maalesef böyle bir kötü düşünce biçimi var. Bunu bir şekilde engelleyemiyorlar. Yani bizi kırıyorlar, çalışanlar kırılıyor. Bundan dolayı da artık herkesin şikayetinin sonunda da iş kayıpları ortaya çıkıyor ama ben değineceğim konu şu. Nasıl biz kendi işimize odaklanacağız? Öncelikle bakın burada şu var. Planlar yapmalıyız. Evet, biz şikayet ediyoruz diyelim ki çok şikayetçiyiz. İşte nasıl kendi işimizi kuracağız veya işte buradan nasıl ben çıkmalıyım, ne yapmalıyız konusunda öncelikle bir plan üzerine kendimizi oturtacağız, sağlam alacağız. Bir kişinin iş yerine çalışıyorken bizler 1 yıl ve 2 yıllık planlarımızı önceden not alacağız ve planlayacağız. İster 3 yıl olur, ister 5 yıl olur. Yani şikayet ettiğiniz süre boyunca şikayetinizi edeceksiniz. Evet, iş yerinizde hani iş kaybı yaşamadan Burada diyaloğunuz geçecek ama altyapısı, zeminde de siz aslında burada geri planda kendi işinizin temellerini aslında atmış oluyorsunuz. Düşünce olarak zaten buradan başlar. Düşünce olmazsa harekete geçemezsiniz zaten. Planınızı, programınızı düşüncelerinize göre oluşturacaksınız. Bu çok önemli. Peki ben nasıl kendi işimi kurdum? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Beni takip eden burada aslında binlerce insan var. On binlerce insan var. Çok güzel bir aile olduk. Ve ben en sonki çalıştığım iş yerinden bir önceki iş yerime diyeyim aslında. Şikayetlerim zaten orada başlamıştı. Orada çalışanların beni iş yerinden atmak için oluşturduğu böyle bir koalisyon vardı. Çünkü ben satışta böyle biraz ısıran tabirle o tip bir insan olduğum için yani satmak istediğim profil kimse satıyorum bir ürünü. Ben 12 sene optik sektöründe çalıştım. Yani mağaza müdürü oldum, satış personeliydim. En alt noktadan üst noktasına kadar. Hatta şu anda kendi işimi yapıyorken de bir firmadan da şöyle söyleyeyim, genel koordinatörlük teklifi almıştım aslında. Daha yeni, yani 2-3 aylık konu. Bu benim için çok büyük gurur kaynağı olmuştu. Yani olabileceğim en top noktada aslında kendimi görmüş oldum ama ben çok istekli olmadım. Çünkü kendi işim olduğu için en nihayetinde kendi işimi kurdum. Bir şekilde özgürlüğüme kavuştum. Orası statü için, yani statü için aslında bazı insanlar bunu tercih ediyor belki ama ben tercih etmek istemedim diyeyim esasında. Eğer onların verdiği teklifi ben kabul etseydim ben şu anda bir firmanın genel koordinatörüydüm. Optik firmanın. Ve şimdi öncelikle ben çalışıyorken, şikayet ediyorken ne yapmıştım biliyorsunuz, bilenler bilir. Sıfır sermaye ile ev almıştım. Ve bu sıfır sermaye ile ev aldığım zaman yani işte kredi kartlarından oluşturduğum nakitlerle şu anda hala devam ediyoruz zaten bunu yapmaya. Yani nakit oluşturmaya devam ediyoruz ve yatırımlar yapıyoruz legal bir şekilde. Hani paraya çektim, avans gittim, bir şey aldım ise değil yani. Tamamen kanuna aykırı bir şey yok. Yapıyoruz. İşte ihtiyaç kredisi, o bu falan derken sermayemi oluşturmuştum ve o peşinat oluşturduğum evi aldıktan sonra da 10 ayda evi 3'e katlayıp kendime bir yoktan var ettiğim bir sermaye ile aslında işimi kurmuştum. Zaten benim ofisim, yani ofis zaten burada iki tane masa, işte bilgisayar var vesaire, işte stüdyo ortamım için kameram, ne bileyim bir, hatta kameramı da kaç ay sonra almıştım bu arada. Yani biraz böyle sabırla ilerlediğimiz zaman bunlar olmuyor değil, oluyor.
Öncelikle planımızı kuruyoruz, sermayemizi oluşturuyoruz ve ne yapıyoruz? Emin adımlarla kendi işimizi kuruyoruz. Şimdi burada insanların çekindiği çok nokta var. Çekindiği noktalardan bir tanesi, ya ben bu işi yapamazsam. Bakın çevremde çok duyuyorum. Özellikle yani bir iş yapmak için adım atmak istediğinde insanlar aman diyor ya ben şu 500 bini vereceğim ama ya şu 300 bine de bana kalsın diyor. En azından işimiz olmazsa kendimi kompanse edeyim. Bu tabii ki doğru. Bakın yanlış bir yaklaşım değil. Fakat orada bir 100 bin lira daha eklemeyip de o işe adım atmayıp risk almayıp o iş yapmaktan vazgeçip, yani kendi işini kurmadan vazgeçip hala başkasının yanında şikayet ede ede çalışan birçok tanıdığım var maalesef. Burada ben bu yolu tercih ettiğim zaman ofisi açtığımda hiçbir YouTube gelirim yoktu. Bakın net söylüyorum. Ve herhangi bir bu ofiste sadece stüdyo olarak kullanıyordum ben bu ofisi. Başka bir işim yoktu. Diyordum ki ben burada işte kendimi kameranın karşısına geçeyim, telefon yani çekeyim, özgür bir alanım olsun istiyordum. Tamamen bunun için açmıştım burayı ve sonra bir şekilde eski yaptığım işlerdeki başarılarımdan dolayı ben bu arada yani üniversite okumadım fakat lisede bilişim teknolojileri okuduğum için o bölümde çok fazla işte kulağımda ve aşina kalmış durumlar olduğu için bilgiler optik sektöründe ben bilenler bilir artık çok fazla anlatmıştım bu arada. Google SEO'dan tutun da Instagram yönetimi gibi pazarlama stratejisi yani dijital marketing kısmında çok başarı sağlayıp da iş yerlerinde katkı sağlıyordum ve bunu buraya geldiğimde teklifini almıştım ve bir fikir oluşmuştu kafamda. Evet dedim ya, ben burada zaten başkasının yanında yaptığım işi burada kendi işimi kurarak yapabilirim. Bir tane iş aldım, 2, 3, 4, 5 derken 10 tane iş almış oldum bir anda. Tabii hepsi kendi sektörüm değil ama işte bağlantılı. Optik sektöründeki tanıdığım kameraman abimden mesela bir iş gelmişti. Oradan işte onun arkadaşı, onun tavsiye ettiği başka bir kişinin arkadaşı derken benim kendi sosyal çevrem falan derken bir şekilde bu olmuştu. Yani burada bir yola çıktığınızda aslında bir şey olabiliyor. Yani burada ben kendim garantiye alayım da iş gelir mi değil. Adım atıyorsunuz. Evet, kendinizi burada 2 sene çevirebilecek paranızın olması lazım. Çünkü 2 sene boyunca iş yapmadığınız zaman sıkıntı yaşamayacağınız şekilde ayarlayın ki kendinizi. En azından belki de bir yıldan sonra açılacak işinizin önüne set koymamış olursunuz. Bu genelde böyle olur çünkü. Hani bir yıla kadar hadi ben çok çalıştım, 5 ay izin kullanmadım, biraz da şansım vardı derken işimiz oldu. Ha benim bu tabii ki bu yaşımda 35 yaşımdaki Tecrübemde 3. kurduğum iş yeri benim bu. Vazgeçmedim bu arada. Kesinlikle vazgeçmek yok. Burada bir şey acaba olur mu diye düşünmek de yok. Bir insan sürekli bir şeyin üzerine gidiyorsa, olmuyorsa olmadığı iş yerden elde ettiği tecrübeyle aslında daha sonraki iş yerindeki işlerinde başarı sağlıyor. Bu böyle bir kural. 2 2 daha 4. Ama risk aldığınız durumlarda 2 2 daha 4 etmiyor. Çünkü burada mantık diye bir şey yok. Burada risk almak var. Mantıklı insanların yapmadığı şeyler var. Yani böyle, evet, belli bir kültürel seviyeye gelmiş insanlar, belli bir işte üniversite mezunu olmuş insanlar, gerçekten statü sahibi olmuş insanlar baktığımız zaman kendileri zaten kendi yatırım portföylerinin de aynı zamanda parasını daha doğrusu yönetemiyorken kendi kuracakları iş yerinde maalesef başarılı olamıyorlar. Klasikleşmiş biliyorsunuz bir durum var. İşte hiçbir okul okumayan, tabii ki bunu teşvik etmiyorum fakat sürekli çalışan ve sürekli tasarruf yapan, yatırım yapan kişiler daha fazla başarılı oluyor. Bu işin herhalde kuralı bu mu derken bu olduğu ortaya çıkıyor yani. Şimdi burada tasarruf ve yatırıma çevirme kısmında da gerçekten çok ciddi çelik gibi sabır istiyor. Çünkü şöyle, evet yani sizler yatırımdan önceki elde ettiğiniz tasarruflarla güçlü oluyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Tamam, ben şimdi işimi diyelim kuracağım. Yani kurmak için adım atacağım. Burada işinizi bırakırken sizi karşılayacak, tolere edebilecek bir bütçeye ihtiyacınız var zaten. İşte bir şekilde burada sizin aylık olarak geliriniz olmayacağı için ilk etapta ne demiştim ben? 2 yıl sabredeceğiz demiştim ya. Olabildiğince hızlı bir şekilde aksiyon alıp hemen birikime başlamanız gerekiyor. 2-3 yıllık bir gelecek planınız varsa hemen şimdiden itibaren yatırım yapmaya başlayın ki o 2-3 senede en azından bileşik getiriyle sizin yatırımınızı şekillendirsin ve cesaret etmenize sebebiyet versin. Bakın, para gerçekten kuvvettir. İnsana cesaret verir. Paranız olmadığı zaman, çok borcunuz olduğu zaman nasıl böyle strese giriyorsunuz değil mi? Ben yani müthiş derecede stres sahibiydim. 6-7 yıl mide koruyucu haplar kullandım. 3 haftadır gerçekten kullanmıyorum bakın. Hayatımda ilk defa böyle bir uzun süreli bir deneyimim oldu, şu an deniyorum. 3 haftadır ne yapıyorum biliyor musunuz? Çanakkale'den almış olduğum saf zeytinyağını aç karnına normal bir mide koruyucu gibi içiyorum ve çok böyle zaten baharatlı yemiyordum. Bunu kendime bir alışkanlık edinmiştim. İşte acı, baharat, acı biberler bunlar yok yani.
Ona yani sigara içmiyorum zaten. Alkolü yani ben her zaman kullanmıyordum. İşte özel günlerde falan alıyordum. Ona özellikle dikkat etmek lazım. Bu tarz işte dikkatlerle aslında tasarrufta örnek vereceğim, ben ne yapmıştım? Bir sene elektrikli scooter alıp yani burada çok ciddi bir bütçe oluşturmuştum. Bakın ciddi diyorum çünkü bugün benim gittiğim mesela iki vesayetli yolda benim aylık tasarruf ettiğim para 2000 liraydı. Ve harcadığım elektrik parası yani 50-100 lira falan yoktu ya. Bak bu 2000 lira biz küçümsüyoruz da bir yılda yaparsa 24.000 lira. O aylar içerisindeki bileşik getiriyle beraber bu size olur minimum 30-35 bin lira. 2 yılda elde edeceğiniz para 150 bin liraya kadar çıkabilir. İşte bunlar da bakmayın şu anda yani bize 30 bin lira 40 bin liralarla aslında evimizi geçindiriyorken bu para da sizin 5-6 aylık bir şekilde kendinizi çevirebilmenizi sağlar. Ben bu şekilde aslında düşünüyorum. Yani ben bugün eğer 11. ayımda yani Ağustos ayında geçen sene 112 takipçim varken şu anda benim takipçim 32.200 küsür olmuş durumda. Bunu belki evet çok böyle oldum, başardım gibi değil. Tabii ki de başarılı oldum çıktığım yolda, fakat sınırlar koymayarak, oldum demeyerek her gün şu anda ben sizin karşınızda video yani yapıp canlı yayında konuşuyorsam gerçekten ve gerçekten bunların hepsinin bir karşılığı var. Emek olmadan diyorlar ya yemek olmaz diye. Gerçekten olmuyor ya. Yani sizler eğer çalışıyorken de ek iş yapmazsanız, ben çok seviyordum mesela. Çalışıyorken gidip bir şeyler alıp böyle internetten satıyordum. Bunu başka bir videomda anlatmıştım zaten size. Özellikle anlattığım zamanlarda biliyorsunuz burada ne yapmıştık? Ben gözlük işi yaptığım zamanlarda gittim kendime uygun fiyatlı gözlükler alıp da satmıştım. Shopier'le insanlar daha ilk çıktığı zamanda bilmiyorken ben oradan kredi kartıyla ödemeyi alıp işte ödeme falan vardı. Buradan bir bütçe yaratıyordum kendime. Bunları yapmamız gerekiyor. Hani ben demiştim ya, bir telefon kılıfı bile, bakın herkesin şu anda ihtiyacı olan şey bir kılıf ya. Telefon kılıfı yani. Telefon kılıfı alıp da satarak yani herhangi bir vergi levhanıza aslında ihtiyacınız yok. Geri elde edebilirsiniz tabii ki. Aylık olarak mesela burada yani 200 bin lira, 100 bin lira falan gibi para kazanıyorsanız zaten bundan bahsetmiyorum. Zaten vergi levhası olması gerekiyor. Ama aylık böyle 2000, 3000, 5000 lira gibi bir paralarla kendinize böyle bir en azından birikim sermayesi oluşturabilirseniz ne ala diyorum. Yapın, bunları gerçekleştirin. Çünkü bugün bu benim şu anda konuştuklarım şeyler, örnek veriyorum. Bazı kişiler böyle anlatıyor ya, yani hayal ürünü falan değil. Ben yaşadım bunu, tecrübe ettim ve yaşamaya devam ediyorum. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeceğim. Ben çok sıkılmıştım. Yani sürekli işte klasik, herkes anlatıyor. Klasik elbiseler giyin, iş yerine git, vay efendim sakalını kes, bilmem ne yap, şu saç şekli olmaz, şunu olmaz, bu olmaz.
Yani bunlardan kurtulmak istiyorsanız zaten bir şekilde bir burada cefa çekilecek. Sonrasında da sefası sürülecek. Olmaz diye bir şey yok. Olur. Yeter ki isteyin, isteyerek çalışın. Kendi işinizi kurduktan sonra daha fazla çalışın. Ben kendi işimi kurdum ya. İşte 11'de geleyim de 10'da geleyim de 6'da çıkayım değil. 12'de geleceksiniz, 10'da 11'de çıkın mesela. 9'da gelmeyeceksiniz. 11'de mi geldiniz? Ona göre 12'de. Yani 10 saat minimum, 8 saat değil 10 saat falan çalışın yani. Bu şekilde bir şey sizler artık temellerini kurduktan sonra zaten ilerisi daha kolay geliyor. Hedeflerinize daha kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Ve bu gerçekten krediler sınırlandırılmasaydı eğer ben de size kendi edindiğim bu kredili konutlarla beraber işte ikinci, üçüncü evimi alabiliyorken aslında aynı maaşlarla bütün bunların hepsini bu enflasyon biraz böyle hafiflediği zaman, krediler de açıldığı zaman, fırsatlar geldiği zaman sunmaya devam ediyor olacağım. Öncelikle sizler bir adım atın ve şu iş yerlerinizden kurtulmak için bakalım ne yapacağız. Ben bu arada arkadaşlar yarın seyahate çıkıyorum. Yani memleketim olan Tokat'a gidiyorum. Orada biraz uzun süre kalacağım. Yaklaşık şimdiki öngörüm bir ay fakat bakalım yani ne olur ne olmaz zaman gösterecek. Sizlere belki böyle bahçeden bir yayın yapacağım, balkonumuzdan bir yayın yapacağım derken bir şekilde doğanın içinde bir yerlerde evde size yine yayınlarımı yapmaya devam edeceğim. Yarınki videomu bakalım belki talimat veririm güzel video ile beraber ama olmazsa da bakacağız bir şekilde. Yayınlarımı aksatmamaya çalışıyorum. Sorularınız varsa bakayım şöyle bir. Birçok da soru birikmiş bu arada. Merhaba, hoş geldiniz. Evet, kemik kadro video beğenisi de geliyor. Harika demiş. Süper, hoş geldiniz. Abi senin başarını kıskanmışlar diyebiliriz diyor. Başarı hep göze batar. Tabii başarılı olduğunuz zaman maalesef özellikle en yakınlarınızdan başlar zaten bu problemler. Kredi kartı yapılandırması ile bir video yapar mısın hocam diyor. 300 bin borç var ve ödemek istiyorum ama nasıl yapabilirim? Yapılandırma yapmak istiyorum, nasıl ödeyebilirim, bir video yapın diyor. Bence videodan önce bir bankacınızla görüşün. Sizin bir ödeme şeklinize göre, ödeyebilme gücünüze göre bir bilanço, yani bir tablo oluştursun, ona göre ilerleyin derim. Ben üniversite okumadım abi, 4 yıl okumak yerine çalışıp 4 yıl düzenli aylık alıp borsa, kripto ve fonlara yatırmayı düşünüp okumaktan vazgeçtim ve bir yılın bitti. Totalde bir yılda bir motor 150 binlik diyor. Yani evet, şimdi okul okumamaktan değil, ben sınava girdim, başarılı olamadım, üniversite okumak istiyorum, hala istiyorum. Bu yıl yurt dışında olduğum için sınavı kaçırdım. Okuyacağım, okumak istiyorum fakat ama burada şey var yani üniversite okuyup 2 yıllık okuyayım da ya, okumak için değil aslında. Bir karşılığı olacaksa okuyun 2 yıl veya 4 yıl. Sadece o diplomayı aldım diye okumak bence yanlış yani.
Hedefim 5-6 yıl boyunca aylıklarla hisse senedi alıp aylık giderleri minimuma indirmek. Aylık giderleri. Çok mantıklı. Evet kral selam demiş. Hoş geldin İşte Kapital Soner. Abi şu an 9 Eylül Üniversitesi İktisat 3. sınıf öğrencisiyim. SP düzey 3 ve türev araç. Bir saniye yorumlar kaydı, özür dilerim. Türev araç lisanslarını almama az kaldı diyor. İzmir'de aracı kurumlarda staj bile bulamıyoruz. Büyük ihtimal işte bulamayacağız. Çok kötü bir durum maalesef. Çok çok kötü bir durum. Ben de iktisat kazanmıştım. Okumak yerine çalışmayı daha mantıklı buldum. Yıllarca okudum, hiçbir işe yaramadı bu ülkede. Son 25 yıl çöp maalesef. Aydın kardeşimiz cidden çok büyük risk alıp hayatını bu işe verdi. Başarılı oldu. Daha da devamı gelecek diyor. Teşekkür ederim. Aydın Bey, AFT ve AFA aynı sepette olur mu? Ben almıyorum. AFA'cıyım. AFT alıyorum ben. AFA almıyorum. Baharat ve asit çok etkiliyor abi mideyi. Ben de mide sıkıntısı çektim. Çok doğru. M. Emre Şimşek Premium 101 üyesi olmuş. Teşekkür ediyorum. Hem özel videolara erişebileceksiniz, hem de WhatsApp grubumuza dahil olabileceksiniz. Beni sana arkadaşım önermişti abi. İyi ki önermiş. O izlemiyor ama ben 8 aydır falan sıkı takipçiyim. <laughs> O bilmiyorum niye izlemiyor acaba, merak ettim. Su satan kazanan insanlar var. Hepsine selam olsun. Kesinlikle. Küçük paraları küçümsemeyelim abi. Küçük küçük birikimlerle fon aldım. Hep fon değerim 5000'e yaklaşıyor şu an. 5000 vallahi çok güzel bir parayla başlıyorsun işte. Böyle böyle bir şekilde yola devam ediyoruz. Daha fonlardan iyi kazanamadım zira 5-10 bin lira yatırımla. Bazen böyle oluyor gerçekten, küçük paralarla küçük kazançlar elde ediliyor. Bakalım bakalım tadını çıkaramayacağım tatilin diyor. Lila kağıt ne düşünüyorsun diyor. Lila kağıt. Ben almam ya. Net söylüyorum, almam. Tokat'ta ne arsalar vardı diyor. Dönümü 20 bin lira. Orada yok maalesef. Ya var ama bir anlam ifade etmiyor. Katlı özel video ne zaman gelir? Gelecek, kusura bakmayın. Aksattığım gibi oldu ama bugün olmazsa şu 2-3 gün içerisinde yapacağım. Söz veriyorum. Hem de güzel video gelecek bu arada. Bu işte yolculuk hazırlığı biraz beni yormuştu. Aydın patron haber veriyor video konusunu diyor. Ben üniversite barajını geçemedim diyor. Evet. Evet. Teşekkürler Aydın Bey. Paylaştığınız bilgiler çok değerli. Başarınızı takdir ediyorum. İyi yolculuklar şimdiden. Teşekkür ederim Selin Hanım. Evet, her yayında kendisi burada. Tabii ki diğer bütün arkadaşlar gibi. Sinem Hanım da öyle. Erhan Bey de son dönemlerde aktif fazla. Hocam İş Bankası C nasıl? Mantıklı olabilir aslında da bakmak lazım biraz. Uzun vadede hangi hisse fon tutuyorsun diyor. Koç Holding, Sabancı Holding. Aynı zamanda Şişecam. Bunlar çok uzun vade için tutuyorum.
Evet Emine Hanım hoş geldiniz. Evet, başka sorunuz yoksa yavaş yavaş videoyu kapatıyorum. Şimdi kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Vaktini ayırıp izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bakalım yarın mı ya da bugün bir videomu yapacağım. Görüşmek üzere diyerek hoşça kalın diyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşürüz.